Herkese yeni videodan selamlar. Bugün 30 Nisan Berlin Savunması'nın yıl dönümü üzerine bu iki maketi inceleyeceğim. Biliyorsunuz büyük bir Berlin savunması dioraması yapma hayalim var. O yüzden bu tarz araçları alıyorum. Mümkün oldukça da inceliyorum. Bu videoda Revell IS-2'yi inceleyeceğim. Bir diğer videoda da King Tiger. Onu da izlersiniz. <laughs> Komik. Alman maket markası Rus aracını yapmış. Rus maket markası da Alman aracını yapmış. <laughs> Biraz farklı olmuş. Bakın arkada Brandenburg kapısı. Önceleri böyle 1.72 tank maketi yapmazdım. Fakat hani büyük bir Berlin sahnesi olacağı için mecburen ölçeği küçültüyoruz. Yoksa 35 ölçekle büyük Berlin yapmak zor olur. IS-2 tankı bildiğiniz gibi yani Tiger 2'ye bedel bir tank güç olarak. Rusların savaşın sonuna doğru ürettiği güçlü canavarlardan birisi. Yani Berlin savunmasının iki simgesinden biri ISU 152 ya da Su 152 miydi neydi işte o. Diğeri de IS-2. Zaten aynı şasi üzerine kurulular. Bu 404 numaralı IS-2'yi araştırdım herhangi bir böyle bilgisi var mı diye. Sadece iki fotoğrafı buldum gerçek referans. 7. Muhafız Ağır Tank Birliği mi neydi? Separate Guard Batalyon falan yazıyordu. Bakalım burada da öyle mi diyecek? Aynen bak burada da aynısını söylüyor. Yıldızın önünde ayı yürüyor. Simgeleri buymuş. İki adet gerçek referans fotoğraf buldum. Eğer bunu da yaparsanız diyor bakın Polonya Kurtuluş Tümeni gibi bir şeymiş ismi. Fakat biz 404 yapacağız. Yapacağız da dekal nerede? Allah Allah. Dekal çıkmadı.
Galiba yapamayacağız. Çok garip. İlk kez bir Revell üründen dekal çıkmadı. Aslında çok üzülmedim. Biliyor musun? Yani Rus tankında dekal olsa ne, olmasa ne. Nasıl olsa hepsi aynı görünüyor. Alman'da çıkmasa üzülürdüm. Çünkü onun numarası önemli. Onu da incelerken söyleyeceğim. Bu şekilde. Bir avuç kadar falan işte tank. Mazgalları. Bakalım şu taretinde kaynak izi falan var mı? Dur, netleşmedi. Ha, var bak. Ölçek küçük de olsa eklemişler, güzel olmuş. Bir saniye, kapı çalıyor. Geldim arkadaşlar, kusura bakmayın. İlk kez böyle bir şey yaşıyorum. Evet, şöyle detaylardan devam edelim. Her iki tankta da kapak açık yapılmıyor. Yani hem Tiger'da hem IS-2'de bu üzdü açıkçası. Belki Alman'a figür bulabilirdim. Bir Alman komutan bulabilirdim yani. Sert. Yani vinil değil de sert bir plastikten yapmışlar. Bu kırılır gibi ha. Ben size söyleyeyim. Biraz tedirgin oldum. Az önce kapıya kalktığımda da dekali buldum. Yere düşürmüşüm, kusura bakmayın. Bak bir daha düşürdüm. <laughs> Evet, dekal de şu. Yani şu çember önemli. Berlin savunmasında T-34'lerle falan görürsünüz. Şu Polonya. Bu da 7. muhafız tümeni mi ne işte o. Evet, içerik bu kadardı. Bir sonraki videoda da Tiger'ı inceleyeceğim. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.